Araba lastiğinizde böyle bir pet şişe görürseniz başınız belada demektir. Anlatacağım ama anlatmadan önce bir like'ını, bir takibini alırım. Şimdi diyeceksiniz ne alaka Roni? O zaman hemen anlatmaya başlayayım. Arabanıza bindiniz. Arabayı çalıştırdınız. Biraz ilerledikten sonra haşırtı huşurtu sesler duydunuz. Ve sonra arabanızdan indiniz. Arabanızın arka sol tekerine baktığınızda orada yarısı suyla dolu bir pet şişe gördünüz. Ve bu demek oluyor ki sizi arkada izleyen bir hırsız var. Ve bunu o yapmış. Siz onu çıkartana kadar arabaya damlayacak ve arabada ne var ne yok her şeyi çalacak. Efsanelere göre bu olay bir kere Japonya'da yaşanmış. Bu olay bir kere Japonya'da yaşandıktan sonra Almanya, Amerika, Fransa, İngiltere, Rusya gibi böyle bazı ülkelerde bu olaya rastlayan insan sayısı oldukça yüksektir. Peki aranızda hiç böyle bir olaya rastlayan oldu mu? Yorumlara yazın.